Merhaba arkadaşlar, Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Motomobil serviste e, bir arızaya gidiyoruz. Arızamız ne arkadaşlar? Hero Duet yüz yirmi beş lastik patlaması veya bir çukura girmiş, lastik janta binmiş ve yaptıramamış arkadaşımız. Bakalım nasıl bir sürprizle karşılaşacağız, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, mobil servisimizde bugün bir arkadaşımıza gidiyoruz. Kurye arkadaşımız yolda kalmış. Lastiği, bir lastik tamirini bile yapamıyoruz, yaptıramıyoruz arkadaşlar. Yani bu motosiklet sektöründe gerçekten çok büyük eksiklikler var. Atıyorum oto lastik tamiri var, moto lastik tamiri yok arkadaşlar. Yani biz normalde motosiklet ustası olarak e, nelerle karşılaşıyoruz? Motosikletin lastiğini biz yapıyoruz, elektriğini biz yapıyoruz, kaportasını biz yapıyoruz. Yani motor aksamını, rektefesini, krankını, sibopunu, şavalını, kavalını, her şeyini biz yapıyoruz. Yani otomotivde öyle değil ki arkadaşlar. Motorcu ayrı, kaportacı ayrı, boyacı ayrı, elektrikçisi ayrı, herkes ayrı. Onun için otomotiv sektöründe e, bayağı bir e, yani işler biraz daha çabuk yürüyor. Niye yürüyor? Herkes farklı farklı branşlarda iş yaptığı için sıkıntı çekmiyor. Ama motosiklet sektöründe bir motor ustası motorun her şeyini yapmak zorunda. Her şeyinden anlamak zorundasın. Yani bir şeyinden anlama, en ufak bir şeyinden ustalığın bir işe yaramıyor. Yani bugün elektriğinden anlama, motorundan on numara anla, o da bir işe yaramıyor. Atıyorum e, kaportasından anla, motorundan anlama, o da bir işe yaramıyor. Böyle bir durum var. Bir motor geliyor. Adam diyor ki kaportada tırnaklar kırık. İşte boyanacak yerler var. Ya ben boya kaportacı mıyım mesela? Örnek veriyorum. Onu da biz yapıyoruz. Veya motosikletin bir lastiği patlıyor. Bir lastiğini normal otomotiv sektöründeki bir lastik tamircisi yapmak istemiyor veya yapmıyor. Yani niye yapmıyor? O araba lastiğinin dört bijonunu çıkarttırıyorsun bir çocuğa, yandan çıkarıyor, iki dakikada pıs çıs bitti. Hadi motosikletin lastiğini çıkar bakayım. Motosikletin lastiğini çıkarmak için egzozu sökeceksin, sağını solunu sökeceksin. Neredeyse bayağı bir işlemler yapacaksın yani. Bundan dolayı da bu sektörde sıkıntı var arkadaşlar. Yani bazen bize de hak verin. E, atıyorum ön arka lastik değişimi atıyorum iki yüz üç yüz lira diyorsun. Adam diyor ki ya diyor arabanın dört tekerini diyor ben diyor yüz liraya yüz elli liraya değiştiriyorum. Sen diyor iki tane teker sökeceksin. Ya iki teker sökeceksin de kardeşim yani bir arabayla motor bir mi yani? Arabada veriyorsun çoluğun çocuğun eline havalı tabancayı tak pıs çıs ças çus bitti. Hadi motorda da yap aynısını.
Egzozun bir saplamasını kırsa motor inecek. Blokta bir civatayı yalamazsa al başına bela. Çok karşılaşıyoruz. Ön arka lastik değişimi geliyor. Egzozun yan vidaları sökülmüyor. Yalama ederek takılmış. Bunu yeri geliyor yetkili servisler de yapıyor yani. Adam diyor ki serviste diyor şunu yaptırdım bunu yaptırdım. Bir geliyor egzozu sökemiyoruz. Her yeri yalama olmuş. Yani onun için arkadaşlar motosikletin işçiliği arabaya göre iki katı daha fazla. Bunun bilincinde olarak işlem yaptıralım. Ona göre motorlarımızı hor kullanmayalım. Yani bir lastik deyip geçmeyelim. Şimdi gideceğiz bakalım göreceğiz. Yani nelerle karşılaşacağız. Mesela bir ufacık bir iş tarif ediyorum yapamıyorlar. Benzinlikte hava basamıyor adam. Ne yapayım yani şimdi mobil araçla gidiyoruz bak. Koca araba arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Beştepe tarafında bir yerde kalmış herhalde muhtemelen. Burası e, terminale giden bir yani Samsun yolu. Ankara Samsun yolu arkadaşlar. Emniyet Genel Müdürlüğü, oradan sonra e, Beştepe kavşağı var. Oradan da terminale gider. Oradan külliyeye gider. Rahmetli Başbuğ Türkeş'in mezarlığının oraya gider. Alparslan Türkeş'in. O köşede bir yerde bekliyorum dedi arkadaş. Bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar doğaçlama bir çekim yapacağız. İlk defa size bir sürpriz bir çekim yapıyorum. Şu an motorun sürücüsü de köşede bir yerde bekliyorum dedi ileride. Ondan habersiz bakalım ne konuşacak, neler diyecek. Onu da bir dinleyelim. Hem farklı bir video olsun, hep motor videoları vesaire. İşte biz de arada böyle bir mobil servise çıktığımızda da sizlere bunu gösteriyoruz. Yani şimdi bazı arkadaşlar diyor ki Ruhi Usta kurye motoruna bakmıyor. Ruhi Usta'ya gideceksen paran olacak. Paran varsa git. Zenginlere bakıyor falan filan. Şimdi en azından bunlara da bir noktayı koymuş olacağız arkadaşlar. Burada biz motordan ziyade insanlara önem veriyoruz. Bunu her zaman bütün videolarımda söylemişimdir arkadaşlar. Trilyonun olsun. Benim gözümde insan olmazsan senin paran bende geçmez yani. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Bunu da buradan bazı böyle hani parasıyla insanı satın almaya kalkan kişilere de bir en azından bilgi verelim. Yani bizim böyle bir kaygımız yok arkadaşlar. Paraya tapan birisi değiliz. Şimdi arkadaşı alalım. Aha bak köşede bekliyor. Evet, Süleyman Ustam şu olsa gerek.
Hani motoru nerede?
Motor ileride bir yerde.
E buraya kadar yürümüş mü?
Yürümüş yani, bak neler çekmiş, neler yapmış. Bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Vay kardeşim benim, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Nerede motor?
Otur. <laughs>
Ya bu saatte ne yapıyorsun lan?
Allah sonra Allah yiyin şunu.
O ne lan?
Pide la.
Dursun da sonra bakalım.
Çok gider de ver çocuklar yesinler götür.
Heh.
Sağ yeşil.
Heh, sağ yeşil yandı.
Ya şuradan dedim ıslanmayayım dedim, biliyor musun?
Tam da yerinde bak. Evet.
Sola kaçtım.
Hı.
Ulan orada abi, abim ya beynim döndü. <laughs> Diyorum ulan ne gidiyor.
<laughs>
Ulan Ruhi.
Lan Mevlan'cığım nasıl, nasıl bir insansın ya? Nasıl hep nerede tıkıntılı sıkıntılı işler var bu seni buluyor ya.
Hep hep beni buluyor vallahi. Doğru söylüyor.
Niye böyle oluyor acaba ya?
Ne bileyim, demek ki bende var bir şey.
Senden bir şey var.
Bende var, bende.
Aldığın motordan bir şey var. Motor da çok sağlam motor çıktı lan bunun.
Dayı. Lan motorda hiçbir şey yok ya. Tıktı çalışıyor ya. Şerefime bak.
Vallahi böyle bir sağlam bir motor yok lan.
Vallahi diyorum tıktı tek. Hiç ikinci ikileme yok.
Lan hep kaldığın arızalar var ya, böyle akla hayale gelmedik şeylerden kaldı.
Ufak tefek şeyler yani.
Yok ha.
Abi sen buradan oraya nasıl geldin?
Abi oradan bir tane motorcuyu yakaladım. Benzinlikten ben kendim attırdım buraya. Dedim buradan da artık bir şekilde gideyim, yarın dedim sabah geleyim sökeyim dedim.
Ha.
Nasıl geleceğim, nasıl gideceğim? Ruhi bir arayayım dedim. Ruhi kardeşimi.
Evet.
<laughs> Başka çaresi yok abicim.
Abi zaten çaresizlerin çaresi olmaya çalışıyoruz.
Ya Allah razı olsun. Şakam bir tarafa bırak da Ruhi.
Ama işte biz, biz burada motordan ziyade insanlara önem veriyoruz, onu da.
Allah razı olsun. Harbiden de öylesin yani.
Yoksa bana adam trilyon olmuş. Adam olmadıktan sonra
Bana ne tabi canım, aynı kafadayız. Kardeş şu benzinlikteyiz.
o benzinliğe şuradan atlayabilir miyiz Medine kardeşim?
Şuradan hemen döneceğiz kardeş, köprünün altından. Bak buraya külliyemiz, tanıştırayım.
He, evet.
<laughs>
Sarayımız değil mi burası?
Sarayımız ileride.
Türkiye'nin.
Burası camimiz, millet bilmem neyi falan filan işte.
Şuradan U çekme var herhalde.
Olmaz mı?
Köprünün altına bizim araba değer mi lan kafası gözü?
Yok anasının gözü artık tıklo şeyle mi geçiyor? Ne ya? On elli tonluk tırla mı geçiyor?
Ne bileyim kardeşim, treve koy. Ulan ne lan böyle?
Ulan tam ileride, o ileride köprünün altında oldu ileride. Oradan buraya kadar çalıştırdım. Durdum yanında tıngır tıngır geldim.
Ya nerede çukura, nasıl bir çukura girdin orayı bile görmek istiyoruz aslında ya.
Ulan su vardı, su göremedim ki akşam.
Ha, gölete mi girdin ya?
Gölete, şimdi solumdan şeyler geçiyor biliyor musun? Araba var, gölet var orada, ıslanmayayım dedim.
Hmm.
İyice sağa kaçtım, meğerse böyle bir logar şey varmış. Düşünce çat dedi arka bir tarafa.
Lan ben de senin her aradığında ilginç bir arıza var diye düşünüyorum ya.
Ya Ruhi gözün değecek. Böyle diye diye var ya, o motoru en son bir yaktıracağım.
<laughs> La bu motoru bir, bir yerde bir kaldı, bir kötüledik.
<laughs>
Yani kötülemedik de ne lanet motormuş dedik.
Şu karşıya, aha burada motor da burada motor.
Sen aldıktan sonra motor, tamam burada yapacağız kardeşim. Nerede motor?
Abi aslan gibi yatıyor işte burada. <laughs> Canavar.
Tamam burada yapacağız kardeşim. Aç yan kapıyı.
Canavar gibi yatıyor kardeş.
Hemen yapalım kardeşim.
Ben de dedim ki yarın
Evet, motorumuz Janta binmiş. Evet, janta.
Kardeş bu tarafını
Evet. Ne olmuş? Jant şöyle seksen sekiz olmuş. Sökelim jantı. Hero Duet.
bu da çok sabun oldu.
Abi halledeceğiz abi. Jantı komple çıkarıyoruz. Bu taraf müthiş eğilmiş.
Dedim ya baba taraf çok.
Bak şu şekilde çıkacaktı. Nasıl sistem, adam var ya, manyak motor yapmış ya.
Aa, şurayı işte düzeltemedim.
Heh, orayı düzelteceğiz.
Öbür tarafı aynı şekilde düzelttim.
Tamam kardeşim, düzelteceğiz. Şunu tutalım bana doğru, şöyle çekim yapıyoruz.
Tutayım efendim.
Evet, şimdi arkadaşlar e, benzinlikte hava nasıl basılır? Tam sönük lastik. Jantı önce düzelttik. E, şöyle bir şaşala köpüklü su yapıyoruz. Köpüklü suyu şöyle etrafından sürdük arkadaşlar. Bir de şuradan sürdük. Köpüren yeri yok. Fakat lastiğin havası yüksekken lastik daha güzel düzeltilir arkadaşlar. Bu teneke jant olduğu için istediğimiz gibi düzeltme imkanımız var. Evet. Lastiğin havası basınçlıyken düzelteceğiz ezik yerleri. Şimdi buna otuz beş hava basıyoruz. Bunu otuz beşe ayarlayacağız. otuz beş. Takıyoruz. Saat gibi mübarek otuz beş. Var mı kaçak?
Ruhi'cim şu şeyi bir kaldırır mısın?
Kaçak göçek yok. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar. Mednan kardeşim nasıl bir duygu?
Allah razı olsun kardeşimden. Gece geldi. Sağ olsun ustam. Beni yoldan kurtardı. Allah razı olsun. Yılların ustası işte buydur.
Teşekkür.
Yani iki dakikada halletti bıraktı. otuz beş tane usta, ruh usta bu işte.
Ya şimdi bunu lastikçiye gönderiyoruz, yapamıyor adam.
Abi lastikçi sen bunun dilinden senin kadar anlayamazsın. Sen buna otuz beş sene ver, otuz beş seneni vermişsin yani. Bunun ötesi yok.
Şimdi bazı insanlar ne diyor biliyor musun? Ruhi Usta şov yapıyor diyorlar.
Şovla alakası yok.
Televizyon tamircisi diyorlar.
Ben tanıyorum.
İşte sen tanıdığın için biliyorsun da insanlara kendimizi bir türlü tanıtamadık.
otuz beş yıldır ben tanıyorum yani. Adam evinden, Allah razı olsun, evinden kalktı, tek telefonuma çıktı geldi.
Yüzlerce video yapmışız.
İnsan bu işte, adam bu. Arkadaşlar yani yolda belde kaldığınızda çekinmeyin, arayın. Her şeyden önce dostluğu vardır. Yani paraya o kadar da önem vermeyen bir arkadaşımızdır.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Tabi bu arada da bu benzinlikte motorcu dostu bir benzinlik. Motor park yeri vesaire. O yönden bir sıkıntı yok değil mi?
Evet.
Aytemiz.
Arkadaşı kurtardık. Yola devam ediyor. Kısa süreli biraz eşlik diye bir şey olabilir ama şu an için bir sıkıntı yok. Motorumuz yere gayet düzgün basıyor. Şöyle bakacak olursak bir sıkıntı görünmüyor yani. Gayet başarılı bir gidişi var. Bu arka stop frenle beraber yanıyor Süleyman Usta. O fren takılı kalıyor farkındaysan, ya o ampul değişecek ya da fren müşürlerinde bir sıkıntı var.
Aynen.
Çünkü ikisi aynı anda yanıyor. Ondan kardeşimiz. Bu insanın şu mutluluğu her şeye değer. Şu an için bunun yani bu saatte kurtarılması bizim için önemli. Yani motorun markası, modeli Çin malıymış, Japon malıymış, Kore malıymış, bunlar önemli değil. Burada bu arkadaşımız e, yıllarca bu işe gönül vermiş bir arkadaşımız. Emekli yaklaşmış. E, beraber çalışmışlığımız var. Muhabbetimiz, sohbetimiz, yemişliğimiz, içmişliğimiz var. E şimdi bu arkadaşı biz mağdur edersek başkaları ne yapmasın yani. Onun için biz böyle şeylere çok önem veriyoruz arkadaşlar. Bunlar Türkiye'nin değerleri. Siz de kesinlikle arkadaşınızı e, yolda bırakmayın. Yani ne olursa olsun elinizde imkan varsa tabii. İmkan yoksa yapacak bir şey yok. Şimdi aracımız var. İşten anlıyoruz. E şimdi buna biz gelmezsek kim gelecek yani? Bunlar çok önemli. Bu tür konular gerçekten çok önemli. Niye önemli arkadaşlar? Bazı e, Türk olmanın vermiş olduğu değerler var. Bu değerlere önem vereceğiz arkadaşlar. Kırmızı mı yanıyor, ne yap? Heh, tamam. Arkadaşlar kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok e, başarılı arkadaşlarımız var. E, bizi destekliyorlar. Bize önem veriyorlar. Bizi referans alıyorlar. Biz de onlara çok önem veriyoruz. Seviliyorsunuz. Ha illaki e, abonelerimizin içinde olsun. Sonradan gelip böyle e, bizi takip edip e, bize farklı yorumlar yazanlar olabilir. Onlara da saygı duyuyoruz. Yeter ki saygı çerçevesinde arkadaşlar, saygısızlık yapmayan herkese kapımız açık. Adam motorunu yapmışız. Aradan altı ay geçmiş. altı ay sonra Yorum yazıyor. Yok işte şu kadar para ödedim de şu oldu da bu oldu da. Ya kardeşim senin motorun zaten cenazeydi yani. Böyle de bir durum var. Yani bazı yapmak istemediğimiz, işleme almak istemediğimiz motorlar oluyor. Bunları sonuçlarını sonradan görüyoruz. Yani işi yaparken çok iyisin, çok güzelsin. Aradan altı ay bir sene geçiyor, dolduruşa geliyorlar. Yani nasıl dolduruşa geliyorlar arkadaşlar? Bizden sonra başka bir yerlere gidiyorlar. Oralarda da farklı dolduruşlara geliyorlar. Bu şekilde sıkıntılar yaşıyoruz. Bize de başka yerden yapılıp bize gelenler oluyor. Biz onları hiçbir zaman için dolduruşa getirmiyoruz. Sadece işimizi yapıyoruz. Yani böyle bir durum var arkadaşlar. Yani bu motor olayı, motorcu olayı gerçekten çok farklı bir olay. Kimin motorunu yapacağımızı, hangi motorları yapacağımızı şaşırıyoruz. Yani motordan ziyade insanları artık şey yapıyoruz. Öyle de bir durum var. Kamerada bir sıkıntım var Süleyman Ustam. Bir silsek çekmiyor gibi, net değil gibi. Evet. Arkadaşlar işi bitirdik, gidiyoruz. Evet arkadaşlar da işini bitirmiş gidiyorlar. Biri Vigo, biri Trendyol hesabı. Herkes bir şekilde ekmeğinde aşında arkadaşlar. Ekmeğinde aşında olan bütün motorcu kardeşlerimize Allah'tan kolaylıklar diliyoruz. Evet biz de onlarla yarışıyoruz arkadaşlar. Onlar bizi geçiyor, biz onları geçiyoruz. Evet arkadaşlar yine bir pazar gününü sonlandırdık. Pazartesi sendromuyla bakalım pazartesi hangi işlerle karşılaşacağız, neler yapacağız. Bunlarla alakalı videolarımızı biraz ara verdik arkadaşlar. Çünkü aşırı bir yoğunluk var. İşlerimiz aksıyor. Yani video çekelim derken elimizdeki işleri yapamıyoruz. Aksaklıklar oluşuyor. Ondan dolayı çok ara ara video atıyorum. Onun için de ne olur kusura bakmayın. Bir düzene sokacağız illaki. Yine eski düzene gireceğiz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Bugün de böyle geçti.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street.
I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.